Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün ağlayan pasta yapıyorum arkadaşlar. Hem de kocaman bir tepsi yapıyorum. Hemen tarifimize başlayalım. İyi seyirler. Öncelikle uygun bir leğen içerisine 5 adet yumurtayı, oda ısısında olması gerekiyor arkadaşlar yumurta, süt. Yumurtanın içerisine 1,5 su bardağına yakın şeker ilave edip yumurtamız köpürüp kabarana kadar iyice çırpalım. Daha sonra içerisine 200 milimlik bardakla 2 su bardağı sütünü, 1 su bardağı sıvı yağını ilave edip tekrar karıştıralım arkadaşlar. Elenmiş 3 yemek kaşığı kakaoyu da ilave edip tekrardan iyice karıştıralım. Dilerseniz direkten harcın üzerine de eleyerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama kesinlikle elemeyi unutmayın. İçerisinde topaklar oluyor biliyorsunuz. Unumuzu da arkadaşlar elemiştim. Kaşık kaşık içerisine ilave ederek çırpıyorum. Kullanmış olduğum un miktarını aşağıya yazacağım arkadaşlar. Ama siz gene de kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek ekleyin. Kesinlikle koyu bir kıvam olmasın, akışkan bir kıvamda olsun. Gerekli unumuzu da ilave ettikten sonra 2 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ilave edelim. Tekrardan iyice karıştıralım. İyice yağlanmış fırın tepsisine arkadaşlar hazırlamış olduğumuz kek harcını boşaltalım ve önceden ısıtılmış 180-200 derecelik arası fırında pişene kadar pişirelim arkadaşlar. Üzerinin kızardığı kakaolu olduğu için belli olmuyor arkadaşlar. Maksimum 20 dakikada pişiyor. Benim fırınımda 20 dakikada pişti. Buna dikkat edin. Üzeri kabuk bağladığında alabilirsiniz. Kekim pişerken ben de çikolata sosumu hazırlıyorum. Bir paket çikolata sosunu tencereye aldım. Üzerine 3 su bardağı 200 ml'lik bardakla arkadaşlar sütümü ilave edip iyice karıştırıyorum. Ocağımı yakıp arkadaşlar ocağa aldım ve sürekli karıştırarak pişiriyorum. Isındıkça kıvam alıyor gördüğünüz gibi. Hemen fokurdamaya başladığında ocağımı kapatıyorum ve ara ara karıştırarak soğutuyorum. Üzeri kabuk bağlamaması için soğurken kesinlikle karıştırmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi keki fazla kızartmadım arkadaşlar. Sadece kakaolu olduğu için rengi bu şekilde duruyor. Kek soğuduktan sonra üzerine çatalla delikler açıyorum ve üzerine 3 su bardağı süt ilave ediyorum arkadaşlar. Sütümüze şeker ilave etmedim. Direkt sütü üzerine döküyorum. Kek sütünü çekene kadar ben de şantisini hazırlıyorum arkadaşlar. 3 paket krem şantiyi 2 su bardağı soğuk sütle çırptım arkadaşlar. Ben çırpana kadar kekin de sütünü çekti. Hemen üzerine şantimizi yayıyoruz. Bildiğiniz gibi de arkadaşlar pastamızı bir gün öncesinden hazırlarsak lezzeti yerine oturuyor arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bunu ihmal etmeyin arkadaşlar. İhtiyaç duyduğunuzda misafiriniz gelmeden bir gün önce hazırlarsanız daha iyi olur. Şantisini de yaydıktan sonra direkt olarak arkadaşlar dolapta bekletme yapmıyorum. Çünkü şantinin kıvamı akışkan değil. Gördüğünüz gibi koyu kıvamda. Eğer akışkan falan olursa direkt dökmeyin arkadaşlar. Dolapta biraz dinlendirin. Daha sonrasında çikolata sosunu dökün. Ben hemen çikolata sosunu da döküyorum arkadaşlar. Dökerken benim yaptığım gibi her tarafına dökmeye dikkat edin. Çünkü yayarken zorlanacaksınız arkadaşlar. Benim yaptığım gibi yaparsanız yayarken fazla zorlanmazsınız. Kesinlikle birden bir tarafına dökmeyelim. Bir miktar da üzerine süslemek için arkadaşlar şanti ayırmıştım. Hemen onu sıkma torbasına yazı duyusuyla birlikte aldım ve bu şekilde şekillendiriyorum. Evde yazı duyusu yoksa kürdanla torbayı da delerek arkadaşlar bu şekilde verirsiniz. Beni buraya kadar izleme imkanı bulduysanız arkadaşlar destek amaçlı ve tariflerimi kaçırmamak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi esirgemezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten beğeni benim için çok önemli. Şimdiden teşekkürler.
Trileçenin üzerini süslediğimiz gibi hemen bir tane kürdanla süslüyorum arkadaşlar. Sipariş olduğu için kesip gösteremiyorum arkadaşlar ama gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü sürekli sık sık yapıyorum bu ölçülerle. Çok da lezzetli oluyor. Dediğim gibi bir gün önceden hazırlarsanız daha iyi oluyor. Birbirinden güzel başka tariflerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.